Arkadaşlar herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle Hot Wheels Motor Show 2025 setini inceliyor olacağız. Bundan bir önceki video olan Hunt videosunda bunu bulmuştum. Aldi'de bulmuştum. Bununla birlikte Fast and Furious setini de bulmuştum. Dün birkaç arkadaşla konuştuk. Yani Fast and Furious diyenler de oldu. Bu Motor Show'u da diyenler oldu. Ancak ben açıkçası Motor Show'dan devam etmek istedim. Belki bir sonraki videoda da Fast and Furious 5'li setini açarız. İstiyorsanız çok vakit kaybetmeden hızlıca incelememize başlayalım. Şöyle bir açalım önce. Bu set, yani beşli setler böyle farklı fiyatlara satılabiliyor Almanya'da. Ben bunu 5.99'a aldım. Ancak yani 12 Euro'ya satan yerler de var. 10 Euro'ya satan yerler de var ama hani 6 Euro, hani 5.99 6 Euro diyeyim. 6 Euro gerçekten bence bu set için iyi bir fiyat. Yani tek tek araçlara bakmıyorum. Bak zaten şimdi hepsini inceleyeceğiz. Hangi araçtan başlayalım? Tabii ki birinci aracımızdan başlayalım. Aston Martin Vulcan. Bilmeyenler için hızlıca bir özet geçeyim. Aston Martin'in sınırlı sayıda üretilmiş bir aracı. 7 litre V12 motor var. 830 beygir ve yani 20-25 arası olması gerekiyor. Tam %100 emin değilim ama dediğim gibi özel sayıda ve acayip derecede hızlı bir araç. Yanlış hatırlamıyorsam hatta bunun egzozları şu yan taraftaydı. Dikkat ederseniz şurada bir egzoz çıkışı falan yok. Şimdi bakalım modelimize. Yani far detayı yok ancak zaten bunun farı olmaya da bilir. Yani %100 emin değilim ama şurada far sanki zaten yoktu diye hatırlıyorum. İç mekanımız ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama siyah bir iç mekanımız var. Şu şeyi beğendim. Burada bu neon sarısı ya da neon yeşili gibi bir şerit var. Yani otomobilin böyle aerodinamik ayrıntılarını biraz böyle veren bir havası var. Şurada da büyük ihtimalle havayı buradan alıyor, şuradan veriyor. Şöyle bu da gidiyor. İşte sonra spoiler'ın altından böyle bir downforce uyguluyor falan filan. Mat rengi çok güzel. Bayağı hoşuma gitti. Böyle şey gibi duruyor ya. Batman gibi duruyor. Yalnız yani gördüğünüz gibi arkada bir far detayımız yok. Ancak Vulcan bence gayet güzel bir araç olmuş. Şunu şöyle alalım.
İkinci aracımız ve serinin yıldızı tabii ki Ferrari SF90. Bunun da hızlıca bir bilgilerini vereyim. 4 litre V8 bir turbo bir motoru var. Plug-in 969 beygir miydi SF90? Öyle bir şey. Ancak üretimi bitti ya da bitiyor. Biliyorsunuz bunun yerine de 449 Testarossa gelecek. Yani birazcık böyle pek insanlar beğenmedi Testarossa'yı. Yani bilmiyorum. Yani SF90'da ilk çıktığı zaman insanlar şey diyordu, çirkin diyorlardı. Yani bilemedim. Benim bu araçla ilgili en büyük sıkıntım şu, jantlar bence pek yakışmamış. Neden diyeceksiniz? Bakın şunda siyah. Direkt otomobilin rengi ve geometrisi ortaya çıkıyor. Siyah rengi yine ortaya çıkıyor. Ancak bu krom jant böyle birazcık bence aracı ucuzlatmış ya. Yani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bence aracı ucuzlatmış. Şu biliyorsunuz Rosso Corsa'ydı bu kırmızı renk. Bu farklı bir renk ama bunun kırmızı, bu tam da kırmızı gibi de değil. Bordo kırmızı arası bir rengi var. Ancak orijinal Ferrari rengi bu. Onun harici şurada bir Ferrari logomuz var. Aynalarımız var. Şurada yine Ferrari logomuz var. Arkada bir detayımız yok. Yani detayımız var ama boyamız yok. Bir keşke far görebiliyor olsaydık. Onun harici böyle bir SF90'imiz. Yani zaten hani bilmiyorum favoriniz nedir ama benim favorim yine de bu. Hatta bunu ya da neyse sonradan alırız. Şöyle 1, 2 yapalım. Üçüncü aracımız Ford GT. Bu mor rengiyle de ben ilk defa görüyorum. Yani bu Ford GT'de 2015-16 civarları üretilmişti. Sanırım Ford'un yani özel araçlarından bir tanesi. 3.5 litre V6 motor var. 600 küsür beygirdi bu. Sanırım 640 mı 660 mı? Öyle bir şey olması gerekiyor. Dediğim gibi 3.5 litre V6 EcoBoost motor. Far detaylarımız var. Logomuz var. Şurada güzel bir şeridimiz var. Ben bu rengi beğendim. Yani bu mor renk bayağı bir yakışmış. Şurada yalnız şöyle bir durum var. Biliyorsunuz bunun orijinalinde şu parça aslında havada uçuyor. Yani şurada genişçe bir boşluk var. Ancak bu modelde o boşluğu yapmamışlar ya da yapamamışlar ya da işte yani bu fiyat aralığında, yani bu da sonuçta regular bir model. Onu yapmamışlar. Keşke yapsalarmış. Ancak yani şu açıdan bayağı bir güzel gözüküyor değil mi? Yani hop. Şuradan başlıyor. Yani görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuradan başlıyor araç. Şurada da diğer kısım devam ediyor. Bayağı güzel. Dediğim gibi bu renk bayağı bir yakışmış.
Dördüncü aracımız İtalyan güzeli Lamborghini Huracán. Yeşil rengiyle karşımızda. Ben bu yeşil rengi açıkçası pek beğenmedim. Yani daha açık bir yeşil rengi var örneğin Lamborghini'nin. Yani orijinalinde de var. Bu daha çok yakışıyor. Bu böyle çimen yeşili gibi. Emin olamadım ya buna. Bu rengi gerçekten beğenmedim. Ön far detaylarımız var. Logomuz var. Aynamız yok. Şurada siyah bir parçamız var. Bunların orijinalinde parça siyah mı? Çok emin olamadım. Belki karbon fiberdir ama hani bir karbon fiber detayı da yok burada. Bu arada yani şunun, şunun ve bunun, yani SF90'nin, Ford GT40'ın ve Huracan'ın jantları aynıymış bu mesela gri. Arka far detaylarımız yok. Egzoz çıkışlarımız var. Huracan yazısı var. İçini göstermek isterdim ama çok da bir şey gözükmüyor. Bu da yeşil rengiyle Huracan Anaconda yılanı gibi. Anaconda değil de böyle yeşil bir yılan var. Tam şeyini bilmiyorum. Belgesellerde falan çok karşıma çıkıyor. Ona benziyor biraz. Bu arada bunda biliyorsunuz 5.2 litre atmosferik V11 motor var. Bu da yine 640 mıydı? 650 beygir miydi? Öyle bir şeydi sanki Huracan'da. Gerçi Huracan'ın bir sürü versiyonu çıktı daha sonra. En son STO falan çıktı. Şimdi de onun yerine yeni Temerario geliyor. Yanlış okumadıysam Temerario olması gerek. Hatta satışa çıktı mı bilmiyorum. Çok fazla testlerini görmedim diye hatırlıyorum. Son aracımız Lotus Evija. Ben böyle Evija falan zannediyordum bunu aslında ama Evija diye İngiliz şeylerinde okudum. Pardon izledim YouTube kanallarında Lotus Evija diyorlar. Evija ismi de güzelmiş. Yani bu nedir? Bu da elektrik motorlu 2000 beygirlik, yani 4 tane bunda şey var. Elektrik motoru var. Motor başına 500 beygir gibi bir güç üretiyor. Yani bu da toplam 2000 beygir oluyor. Bunda da aslında şöyle bir şey var. Şu arası, şu gri gördüğünüz yerler aslında boşluk, ancak bu modelde pek böyle bir şey yapmamışlar. Keşke yapsalarmış. Büyükçe bir difüzörümüz var. Ön far detaylarımız var. Logomuz var. Yani bu jantları ben buna yakıştırıyorum. Bu arada yani bu 5 araç içindeki en hızlı araç da bu ama ne yazık ki elektrikli. Çok da öyle. 2-3 milyon euro falan var herhalde bu. Gördüğünüz gibi. Şöyle alalım.
Peki sizin favoriniz hangisi? Açıkçası şu üçü benim favorim. Yani bu rengiyle bunu bayağı bir beğendim. Ford GT40'ı, GT'yi. SF90 ve Aston Martin Vulcan. Bu bayağı olumlu anlamda beğendim. Ancak Evija ve yani Huracan çok emin değilim açıkçası. Onları pek fazla beğenmedim. Biraz yavan kalmışlar açıkçası. Bu videodan da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Hunt'a devam.